Kayıt başladı.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, bir giriş yapıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu arada televizyonda da arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Brawl Stars Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
aşamalı da oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada birimiz tabletten video çekiyor, birimiz televizyondan. Eğer bazen benim sesim geliyorsa özür dilerim. Ben de televizyondan video çekiyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Ender, Ender açacağız.
Şimdi arkadaşlar.
İnşallah efsane diye şans deniyoruz ama olmuyor.
Ya hak. Öl lan.
Burada kamera var mı? Şşt, kamera.
Dur, kamerayı açayım ben sana. Arkadaşlar şuna bir kamerayı açayım. Al.
Heh.
Bir dakika. Yanından geldi.
Arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar şimdi.
karakterlerimizden birini seçiyoruz.
Ha, bunda kamera yokmuş. Neyse arkadaşlar. Sen ne fazlalamalarını benim evimin üstünden geçirirsin? He? Sahibinizi öldürdüm. Oğlum bunlar çiftleşiyor lan.
Lan ne yapıyorsun lan?
Çiftleşiyor bunlar.
Arkadaşlar şu an Dynamike'la
Ya bu ne lan? Aa!
oynayacağız.
Seni de öldüreceğim ben. Gel lan buraya.
Şimdi arkadaşlar hmm, buradan o Ender açacağız.
Tükürsene hadi. Tüküremedim ben. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hı.
Taktiklerinizi yorumda paylaşın lütfen.
Gel buraya, gel buraya. Ulan, ulan gel buraya. Ölsene.
Ve Süper Ender çıktı.
Baba. Şansımız.
Neyse arkadaşlar.
Ya gel buraya, öldüremedim seni bir türlü, çıldıracağım ben.
Tek hesaplaşmada Edgar'la
Koş koş koşun arkadaşlar.
oynayacağız arkadaşlar.
Deri de verdi. Kaç derim var benim şu anda?
Edgar'la
Abi şaka mısın?
otuz dokuz ya da kırk kademeye kadar baş kaçacağız.
Gerçekten bir tane mi derim var benim? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şimdi fırınımıza geldik.
Şimdi oyuna giriyoruz.
Fırınımızdan bir dakika oğlum, ben niye buraya geldim? Fırınımızdan ee, benim şeyim yok. Neyim yok.
Sesi açıyorum he.
Ha tamam. Hızlı hareket tamam. Şunları da koyalım tamam. Aa ışık verdi. Oh be, sonunda bir ışığımız oldu da oğlum ben zıplayamıyorum. Tövbe estağfurullah, ben havaya ne yapıyorum böyle? Oluyor tamam. Bir tane bir, o biftek oldu. Koy bunu buraya. Çiğ sığır eti. Biftek. Hızlı hareket.
Arkadaşlar şu an gitmemiz lazım.
Şunu alalım.
Yenildik be.
Laleli bir. İçeriye gir. Laleli iki. Oynaması birazdan başlamak üzere.
Arkadaşlar yine karakter değiştirme zorunda kaldık.
Kolaydır Minecraft. Anam.
Dynamike'la tek hesaplaşmaya giriyoruz.
Anam.
Ne yapıyoruz? Tek hesaplaşmaya giriyoruz.
Karakter nasıl olacak?
Şimdi arkadaşlar Dynamike'lar çok var. Biraz benden bir tane daha var.
Dur bir dakika, bu tahtayı atmayalım arkadaşlar.
Bomba bomba diye
Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman uyu... Bir dakika. Benim yatağım nerede? He, envanterime gelmiş. Hadi uyuyalım. Anam, uyuyalım.
adama öldürdüm.
Apiş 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 apiş. Oğlum apiş apiş diye şey mi ses mi oldu ya?
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz şu an.
Biraz biftek yiyelim. Biftek. Ye.
Kupa kasmak önemli deniliyor hep.
Ne, buradan da mı uyuyayım? Hocam ben orucumu tutmuş. Evet arkadaşlar, bifteklerimizi yedik. Zaten benim patatesim var.
Abi
Bir şey olmaz. Biraz da patates yiyelim. Patates beyinli olalım. Ama böyle şey verdi. Neyi verdi?
ya yine yenildik. Savaşçı kalan neredeymiş?
Tamam.
İki kupa kazandığımız için devam ediyoruz.
Koş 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 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bence arkadaşlar madene inelim.
Arkadaşlar şimdi hesaplaşmaya kalmak için mecbur buğdayda olacağız.
Hemen yanımızda da bir maden de var. Hemen yanımızda bir maden de var ama burada su var. Su olduğu için blokları kazmak çok zor olur.
Yani çalında. Edgar çok olduğu için.
Bir dakika. Oğlum benim küreğim nerede? Ha, buradaymış. Küreğimin canı da çok az arkadaşlar ya. Neyse bir şey yok. Geçici bir süreliğine kullanacağız. Bir dakika. Oğlum benim kaç tane taşım kaldı? Aa, sekiz tane taş. E, o zaman bunlarla ben daha güçlü eşyalar şeyler yapabilirim. Neler yapabilirim? Eşyalar. Oğlum kamera niye bu kadar yavaş dönüyor ya, baksana. üç yüz altmış dereceyi bir saatte bitiriyor. Hocam ben orucumu tutmuş.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Kupa kasmak önemli diye
Aha, tamam.
yapıyoruz.
Şimdi. Oğlum bu ne ya? Çık şuradan. Kendime ben doş eşyalar yapıyorum.
Edgar'ı öldürdük.
Tabii.
Yaşasın. Şimdi buradan da bir bomba atacağız.
Hocam ben orucumu tutmuş.
Bir bomba atacaktık.
Hop. Hop. Göksel Gumball mı izliyor yoksa bana mı?
Edgar'ın yanına pom pom atmamız lazım.
Hocam ben orucumu tutmuş seksen tane iksirle.
Edgar ne olduğunu anlamamız lazım.
Şunu da aldık arkadaşlar. Tamam. Bir tane taş doş kazmamız oldu. Tövbe estağfurullah.
Ya yine yenildik. üç olduk sıralamada.
Aa.
Ama yine de dokuz kademeye çıkmaz mı hiçbir?
Bana bir tane daha çubuk lazım. Neyse siz, siz burada durun.
Şansımızı deneyeceğiz.
Bir tane... Aa, envanterimde bir tane çubuk varmış.
Çıkmadı.
Allah'ım şansa bak.
Şimdi
Şansa gel ya.
tek hesaplaşmada
Envanterimde de bir tane çubuk var.
Edgar biraz çok olur gibi geliyor bana.
Hmm. Hocam ben orucumu tut.
Tek hesaplaşmada en iyisi Edgar diye biliyorum.
Bir dakika.
Tuna sence tek hesaplaşmada
Edgar.
seçemedin, evet. Bunu seçiyorum ve kostümümüzü de aldık ve başlıyoruz oyuna.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, benim buraya koyduklarım nerede? Oğlum benim buraya koyduklarım nerede ya?
Şimdi Edgar'la mücadeleyi tamamlayacağız.
Bir dakika. Oğlum hayır ya. Şaka gibi hayır.
Ok. K J var, Leon var. Her çeşit şey olduğuna bakmayın siz.
Doş.
Ben herkesi susturacağım ağzımla.
Hmm.
Şimdi buradan hırslandırıcı biraz öyle gibi geliyor bana.
Taş. Ataş kürek. Doş. Tövbe estağfirullah.
Oh be.
Tamam tamam. Benim bir tane daha şeyim var.
Giriyor araya yani.
Neyim?
Bekleyeceğiz biraz. Oldu sonunda.
Heh.
Bunu da aldık.
Gelelim. Benim bir tane daha çubuğum vardı lan. Benim çubuğum nerede lan? Benim diğer çubuğum nerede? Attım mı onu? Envanterimde. Heh, tamam. Biraz fazla şey yaptım. Ne yaptım? Hocam ben orucumu tutmuş seksen tane iksenler.
Allah, Leon vardı.
Benim bir tane daha çubuğum var. Tamam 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 tamam.
Ah be.
Ya benim diğer çubuğum nerede? Çubuklarım yok oluyor. Benim diğer çubuğum nerede? Bir tane çubuğum vardı benim.
Arkadaşlar şu an kimseyi bulamıyorum.
Allah kahretsin. Matematik hocama buradan selam olsun.
El Primo. Gel El Primo sen. Dövüşelim şurada. Burada.
Matematik hocama buradan selam olsun.
Tamam, ultimizi de hazırladık. Çok iyi giriyor.
Bay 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 bay. Arkadaki müzik. Bay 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 bay. Ama oh şansa bak. Oh tövbe tövbe. Hemen şuradaki ağacı şey yapalım. Tövbe. Kıralım. Kır. Anam yanlışlıkla kırdım.
Hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Şu an
Kır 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 kır.
hesaplaşmada ultimiz de olsun. Leon'la kapışacağımız için.
Kır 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 kır. Tamam. Kır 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 kır. Ana. Kır kır.
Görünmez olduğunu zannediyor ama görebildim.
Kır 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 kır.
Şimdi beş yüz beş yüz alıyoruz. Tekrar oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Çünkü ikinci olduk.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar ve İnşallah abone ve like atarsınız.
Koş koş koş. Evet arkadaşlar geldik hemen.
Sevinirim çünkü.
Şimdi ben ne yapacaktım? Heh tamam. Şimdi ya benim bu kadar tahtam mı? Hocam ben orucumu tutmuş seksen tane. Biz at değiliz. Biz insanız. Montajda biz insan değiliz. Biz atız. Ya montaja gel. Hocam ben orucumu tutmuş seksen tane İksender. İksender. Gidip burada bir de kümefe gömdüm.
Giriyor oraya.
Kümefe, kümese. Evet arkadaşlar hemen şunu alalım. Biraz fazla oyalandık.
Kut-, kutu kaçmamız lazım arkadaşlar.
Zaten az zamanımız var. Birazdan video bitecek arkadaşlar. Hemen şunu hop. A, I, I, A, I, A, I, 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 A, I.
Ya yenildik ya.
Hemen arkadaşlar madene inelim.
Allah Allah. Diyorum ben neden çatışıyorum?
Hemen arkadaşlar.
Adamdan iki kupa eksildik ya.
Ah. Hocam ben orucumu tutmuş. Ah tamam.
Adamdan dolayı ya.
Ay.
Altı kupa olduğu için bir
Biraz taş kazalım. Biraz maden kazalım.
tüm savaşlar için güç puanı aldık. Olamaz. Olamaz. Evet. Neyse arkadaşlar. Kredilerimizle bir Grom açıyoruz.
What the fuck, açtın mı lan?
Açtım. Hadi Grom. Gel Grom'u. Gizemli bir savaşçı açılıyor. Hangisini seçeyim?
Byron.
Bruno.
Byron.
Baron.
Hı hı.
Daha iyi diyor.
Ama
Seçiyorum. otuz krediyle devam ediyoruz Baron'a. Arkadaşlar Savaşçı Karaçkara iki tamamlanıyor.
kanka sen biraz Evet arkadaşlar. Şimdi madenden çıkalım.
Ve buradan da hemen diyoruz.
Biraz daha büyük madenlere gidelim arkadaşlar.
Buradan otuz yedi Edgar'la, yani otuz, otuz yedi kademe Edgar'la girdiğimiz için tabii ki de.
Oğlum bu müzik ne lan? Abi onu dondurma haramdır, o yüzden bu şey yapmıyorum.
Buradan değiştirebiliyor muyuz?
Yap. Hocam ben orucumu.
Değiştir. Değiştir.
Kendime olta yapabilirim. Aynen kanka yaparım, kendime olta yaparım oyun.
Neyse.
Oyun gel buraya.
Aldığımız Grom nerede? Grom'la oynayalım bari. Diğer topçu diye.
Tövbe estağfurullah. Topçu derken.
Ya topçu zaten.
Topçu da.
Tunahan.
Bana bir şey oluyor.
<laughs> Tunağan'ı göstereyim mi arkadaşlar?
Göster.
Margı oynuyor.
Ben de arkadaşlar televizyonda Minecraft oynarken video çekiyorum da kaç dakika oldu lan?
Neyse.
Oha on üç dakika nerede oldu? Ben orucumu tutmuş seksen tane İksender. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar topçularımız topçu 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 topçu.
Oha koy sen oraya. Şuradan geçebilirim.
Bir şey denesem.
Tamam arkadaşlar.
Ah, tamam, altta su varmış.
Kupa kasıyoruz, kupa kasıyoruz.
Denesem olmaz ki, çok güzel.
Çok güzel giriyor.
Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, ben bu arada bayağı bir kasıldım. Göstereyim. Bir sürü şeyim var. Neyim? Şunu da bir tane lamadan çaldım. <laughs> Ticaretçiden. Oha, burada üç tane koyun var lan, şansa bak. üç tane koyun burada ne yapıyor? Çiftleşiyorlar arkadaşlar. Neyse.
Tuna.
Heh.
Baksana be.
Lan sen burnuna ne yaptın? Bir dakika, diğer diğer koyun nereye gitti lan?
Makyaj yapmış.
<laughs> Buraya düştüysen ben malım. O sırada oraya düşmüştür. What the fuck? Bir tane daha deri versene. Allah belanı. Aa, şey var. Ne var? Hı.
Adamla uğraşmaya çalışıyorum.
Hocam ben orucumu tutmuş seksen tane İksender. Dev kola döküm efe gömdüm.
Ya yenildik arkadaşlar be. Oradan oynarken yenilmemiş imkansız derecede ya. Çıralıma uçuşa girdik ya. Neyse arkadaşlar tekrar oynuyoruz.
Double jump yapıyorum.
Ve karakter açıyoruz.
Bye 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 bye.
Abi ya gizemli geliyor ya.
Gizemli mi geliyor?
Evet hep gizemli geliyor.
Karakter olarak mı yoksa star hediyesi olarak mı? Bir şey değil mi? Bu arada mega kutular geri gelecek Mustafa.
Biliyorum.
Bazı oyuncularda ağlayan star hediyeleri gözükmeye başlamış. Gerçekten. İsterseniz arkadaşlar şeye sorun. Neye sor? Aa bak benim geldiğim yer. Aa elma, beleş elma. Neyse günün kârı. <laughs> İnşallah o Grox bir milyon köylü versus Grox videosundaki gibi olmam inşallah.
Ya yenildik arkadaşlar.
Selam yakış.
Eksi bir kupa gitti ya.
Selam yakışıklı. Neyse arkadaşlar şöyle biraz gezelim. Bakın arkadaşlar köye gittim.
Eksi ikiymiş.
Evimi bulamayınca buradan da düştüm mal gibi.
Neyse arkadaşlar. Şimdi tekrar oynamamız için bir şans olmamız lazımdı.
Geçtim ben. Ben buradan nasıl çıktım? Hocam ben orucumu
Tek hesaplaşma oynamayalım diyorum. Bir çift hesaplaşma girer bunun içine.
Hocam hocam.
Düşüyordum az kalsın. Neyse koş.
Şimdi Tuna'nla Minecraft videosu çekiyor. Oradan da kanalda hemen görebiliyorsunuz. Dur.
Kanalımın kanalımızın ismi arkadaşlar Papağan Ali.
Zaten videonun altında kanalın ismi yazıyor.
Düşüyor.
Oradan görüp açıp bütün videoları izleyebilirsiniz ve beğenip abone olup
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız gelen videolardan anında haberdar olursunuz.
duydunuz patronu.
Kanal sahibi benim çünkü. Oğlum burada su da yok lan, düşsem. Su var mı burada? Su varsa ben balım. Arkadaş tahtalı köyde halay çekerim.
Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmada eminim kazanacağız diyorum.
Şu suya dalmaz mısın canım arkadaşım? Canım arkadaşım benim.
Oradan biri gelecek mi? Evet, biri var. Biri var. Ateş et, ateş et. Çekit bit. Ne diyorum lan ben?
Harbiden sen ne diyorsun?
Arkadaşlar olacağız.
Anne ben açamam.
Tamam arkadaşlar, kazanıyoruz. Kazanmamıza son hedef var.
Sus lan oğlum.
Bir karakter. Arkadaşlar nerede bu karakter?
Hemen arkadaşlar koş.
Arkadaşa gidiyoruz arkadaşlar.
Aa.
Ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz kupa aldık. Hemen
Göksel balkonda balkonda.
tekrar edeceğiz. Başka bir takımda giriliyor. Evet, giriliyor. Yani
Göksel kapıyı kapat.
şimdi çekiş bitti. Yine giriyoruz.
Ha, tamam uyumam. Koş arkadaşlar, uyumamız lazım, uyumamız lazım.
Neyse artık. Çok iyi giriyoruz yani.
Şuradan gideceğim, şuradan gideceğim, şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Tamam.
Bu
Şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Şuradan gideceğim, şuradan gideceğim, şuradan gideceğim.
yani şimdi çekiş bitti, alıyoruz her şeyi. Yap yap yap. Buralarda eminim bir karakter olması lazım. Ben bilirim çünkü. Çekiş bit oluyor. Ve Grom'u olduruyorum. Yani Grom ya.
Bir dakika arkadaşlar. İki saniye geliyorum.
Arkadaşlar o, o olaylar boş verin lütfen. Arkadaşlar şu an bunu da aldık. Burada eminim bir karakter olması lazım. Üç kalan takım var.
Neredeyseler artık. Birisini koruyorum. Topçu da ateş et. Al. Ve oldu. Hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Ems var şurada. Hemen görebiliyorum. Işık saçıyor. Gel diyorum, gel diyorum, gel diyorum, gel diyorum. Orada da şey var, neyse. Ve maçı kazanıyoruz. on iki üç ve
Abi eskiden söyle, eskiden söyle.
Besleme.
tabii ki de ve dokuz kupayı alıyoruz.
Arkadaşlar geldim. Şu anda PlayStation kolu kardeşim de. Kardeşim oynuyor.
Ve çıkıyoruz. Tabii ki de.
Göksel bana ver. Göksel getir. Arkadaşlar kardeşim kolu getirsin diye numara. Teşekkür ederim. Arkadaşlar kardeşim kolu getirsin diye.
Arkadaşlar şimdi
Neyse arkadaşlar ben evime gideyim ya.
Grom'la oynamak biraz sıkıcı olabilir.
Evet. Oğlum ben niye sandık yapmadım mal gibi arkadaşlar?
Dynamike biraz kötü olabilir.
Dynamike bence çok iyi Dynamike. Dana.
<laughs> Dana dana dana.
Tamam.
Neyse onları boşver.
Neyse arkadaşlar benim yeterince çantam çantam diyorum.
Arkadaşlar Grom'la oynamaya devam mı edelim yoksa hangi karakteri alalım?
Tahtam var mı? Varmış tamam.
Yorumlara yazınız.
Hemen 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 hemen.
Buradan hangi karakteri almamız için yorumlara yazabilir misiniz?
Aldım.
Şimdi Grom'la devam edelim diyorum. Çünkü Grom daha iyi. Oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada yeni güncelleme ile Doğa Brawl Stars'ına girdiğimiz için farkındayımsınızdır.
Katakula. Hmm.
Ve Supercell bize hediye veriyor.
Efsanevi veriyor arkadaşlar.
Efsanevi. Ben de karakter çıktı.
Ve
Destansı. Neyse artık. Gizemli çıksaydı daha da sevinirdim.
bana güç puanı çıktı.
Bana da bir kere çıkmıştı. Bende üç tane hesap var bu Brawl Stars'ta.
Tamam sandık da yaptım ben. Hmm. Tamam kullanmadığım eşyalarımı buraya koydum.
Şimdi koşuyoruz. Şimdi her yere atıyoruz topumuzu. Tamam, Pam var burada.
Abi topu.
Kaç abi kaç. Yaklaşıyor da yaklaşıyor. Kaç. Kaç.
Şunları da koyalım, yedek olur. Aa böyle de yapabiliyormuş. Her şeyi koyalım. Bunları koymayalım.
Ve son bir atış.
Tamam.
Oldu.
Tamam arkadaşlar sandığımıza da eşyalarımızı koyduk.
Arkadaşlar şimdi başka kalan kişi varsa atıyorum. Uy. Oldu.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Başka birisi kaldı mı? Nani var orada.
Videolara like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Nani kusura bakma.
Sizleri çok ama çok seviyorum.
Oldu ve Pam geldi.
Bay bay.
Pam'ı da doldurmam için hemen karşıma çıktı. Ne gerek ama şuradaymış.
Ben de oraya görmüyorum. Neyse o, o olur zaten orada. Oha! Yine dondu. Arkadaş oraya girmek biraz saçma değil mi?
Vay, Twitch'ten ya da YouTube'dan yayın yapabiliyorum.
Zıplattım arkadaşı.
Kanka hazır PlayStation'a şey de yüklemişim. Ne de yüklemişim? Minecraft deneme sürümü Minecraft.
Ve kazanıyoruz.
Bir dakika. PlayStation'a Minecraft yüklemişim deneme sürümü.
Mustafa'ya veda edelim. Yemeğimizi yiyelim, hemen çıkalım hadi.
Hayır.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Eminim siz kaçıp da on bin kupalara kadar gelmişsinizdir. Hadi görüşürüz. Nerede kapatıyorsun?
Şurada. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.